Paşamızın Palez'i tanımlarken şöyle bir cümle kullandığını hatırlıyorum. Bilgilerin, tecrübelerin paylaştırıldığı bir düşünce kuruluşu olarak tanımlamıştı. Bilgi ve tecrübenin paylaşımı bizim için, toplum için önemli bir unsur aslında. Burada Palez'e emeği çok olan bir hocamız vardı, Ersin Nazif Gürdoğan. Onun da çok güzel bir sözü vardı. Hep bu sözünü dile getirirdi. Paylaşmasını bilmeyenler paylaşılırlar. Onun için bizim hocalarımızı misafir olarak konuk ediyoruz. Burada onların tecrübelerinden, bilgi birikimlerinden faydalanmak için. Bu noktada bu tür çalışmalar bizim için önemli. Tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Bir açılış konuşması yapması için Palez Yönetim Kurulu Başkanımız Hüseyin Yer'e mikrofonu uzatıyoruz. Buyurun başkanım.
Hepiniz hoş geldiniz. Çok değerli Erkon Başkanım Murat Alatepe Bey, Dernek Başkanım Hasan Bey, Moryayla Dernek Başkanım Ahmet abi Bey aramızda. Onun dışında yine dernek aramızda şeyler var.
Horasan Federasyonu Ali Akar var.
Başka Federasyon Başkanı Ali Akar Bey aramızda şu anda. Hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Bugün çok iki değerli konuğumuz var. Kendilerine istifade edeceğiz inşallah. Biri paranın tarihiyle ilgili, diğeri ise kültürel mirasımızla ilgili olacak. Biliyorsunuz Osman Altun hocamızın güzel bir sözü vardı. Üç kağıt diyordu işte. Döviz, borsa ve şey diyordu. Döviz, borsa, bir de döviz, borsa.
Faiz.
Yok, şimdi faiz, evet faiz diyordu.
Faiz.
Bunlar olunca üretim maalesef olmuyor. İnsanlar günlük zenginlikler ortaya çıkıyor. Akşam sahibine yatıyor, sabah zengin kalkıyor. O yüzden üretim olmuyor. İşte paradan para kazanıyoruz biz. İnşallah bugün Dursun Ali Yaz Bey'imiz ve Alparslan Hocam'ı dinleyeceğiz bu konuyla ilgili. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bu programın bir sonraki programa da bir adım olur.
Mühendis kökenliyim ama sosyal bilimlerde master doktora yaptım.
Tekrar hepinize saygılarımı sunuyorum.
Bilgi ve belge yönetimi. Kütüphane, arşiv, müze. Buyurun.
Teşekkür ederiz başkanım.
Etkilerini, yani kültürel mirasın para.
Aramızda Erkon Genel Başkanı Ali Murat Alatepe bulunmakta. Başkanım hoş geldiniz. Bir selamlama konuşması için mikrofonu başkanımıza bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Cümleten hayırlı sabahlar. Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Bu güzel kahvaltı için Palez'e, Palez yönetimine başta başkanımız olmak üzere teşekkür ediyorum. Hocalarımız da biraz sonra paylaşacakları bilgileri paylanıp buradan gidip inşallah onları yola koyabilecek de bir düzenimiz olsun, birlikte olalım, beraber olalım diye de ümit ediyorum. Ben de Palez'i yakından yakından takip ediyorum. Daha güçlenmesi, daha hızlı yürümesi, Erzurum temsil ederken tek olduğu kulvarda önünün daha da açılması gerekiyor.
Bu anlamda da önü açık mı? Açık. Çünkü önümüzde bir kültür turizm başkenti 2025 Erzurum mottosu var. Bunun içini tam anlamıyla doldurabilir, tam anlamıyla Palez'i ve Erzurum STK'larını buraya konumlandırabilirsek hem kültür ve turizmi Erzurum'da daha nasıl tanıtabiliriz, önünü açabiliriz, hem de Erzurum'a yatırımcıyı nasıl çekebiliriz noktasında da bize faydası olacağını ümit ediyorum. Bu anlamda da biz de sivil toplum örgütlerinin çatı kuruluşu olma hüviyetindeki Erzurum Konfederasyonumuz ve bağlı 8 federasyonumuzla beraber Yüzü Aşkın Derneğimiz bu yolda Erzurum'a ne katabiliriz diye uğraşıyoruz. Tabii ki ben de aynı şeyi söylüyorum. Öncelik ekonomi. Erzurum'a yatırımcıyı götürüp Erzurum'da üretimi arttırıp Erzurum'dan göçü önlememiz lazım diye düşünüyorum. Bu anlamda da ne bize düşerse biz de birlikte çalışmaya hazırız da diyorum. Bugün gelirken ben bir daha tekraren mikrofonu almayalım, hocalarımızı bölmeyelim diye, hazır mikrofon bendeyken diye söylemek isterim. Biliyorsunuz 1,5 yıl önce bir deprem yaşadık. Allah tekrarını göstermesin ama fiziken de göreceğiz. Allah tedbirli yakalasın diyelim bizleri. O depremde el ele verdik. Erzurum Sivil Toplum Örgütleri olarak Hatay'ın Hassa ilçesinde, ki özellikle seçtik orayı. İşte görüyoruz bugün ne kadar önemli olduğunu o işlerin. Demografik yapının da fazla değişmemesi adına Hatay'da Türkiye'nin sivil toplum örgütleri eliyle yapılmış 249 geçici konuttan oluşan Erzurum Mahallesi'ni hep birlikte yaptık. Kimlerle yaptık? İşte Palez'le yaptık, vakıflarımızla yaptık, derneklerimiz ve federasyonlarımızın katkılarıyla yaptık. Her birimiz bunu bölüştük, pay ettik, katkı koyduk. Gidip orada böyle bir mahalleyi yapıp, hatta sokakların ismi Horasan Sokak, Çark Sokak, Tortum Sokak olan, meydanın ismi İbrahim Erkal Meydanı olan bir mahalleyi de orada Hataylılara teslim ettik. Ben de o dönemki katkılarından dolayı Palez ailesine bir teşekkür etmek istiyorum ve de Burak'cığım bir eğer şeyse de daha programın başındayken de biz bu işi kapatalım düşüncesiyle de bir de buna istinaden o günkü katkılarından ötürü de bir plakette takdim etmek istiyorum açıkçası. Palez'de bir Hatay anısı olarak Palez'in bir köşesinde kalsın diye. Tekraren sizlere de teşekkür ediyorum başkanım. Yönetimimize de teşekkür ediyorum. İnşallah bu programlar çok önemli. Buradan feyiz alacağımıza inanıyorum muhakkak.
Muhakkak ama sonunda bunların cisme dönüşmesi, vücut bulması, Erzurum'a yatırıma dönüşmesi lazım ki bu zirve gerçek anlamda Palandöken olmayı hak etsin. Bununla yönelik de biz 2025'i yatmayacağız, kalkmayacağız, uyumayacağız ama Erzurum'a ne yapabiliriz diye bakmamız lazım. Burada herkes kendini 2025'te bir köşesini, bir saatini, bir saatin dediğim yani zamanını muhakkak oraya pay edecek şekilde ayarlasın lütfen. Çünkü Erzurum bizden hizmet bekliyor. Erzurum'a borç ödenerek bitecek bir borç değil diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Plakette takdim edelim. Biraz en azından bir de şey kısmını bitirelim. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık başkanım.
Burada da çift başlı kartal var. Her yerde söylüyorum. Hocalarım da bilirler muhakkak. Diyor ki geldiğimiz yeri biliyoruz. Gideceğimiz yerden de eminiz. İkisini de kimseye kaptıracak değiliz elhamdülillah.
Kesinlikle. Kesinlikle. Muhteşem bir mesaj oldu başkanım.
Eyvallah.
Ağzınıza sağlık. Nezaketiniz için de teşekkür ederiz. Aramızda Horasan Federasyonu Başkanımız da var. Bir selamlama konuşması için mikrofonu uzatmış olacağız. Buyurun.
Efendim, herkese saygılarımı arz ediyorum. Birbirinden kıymetli hocalarımız, konuşmacılarımız var. Ben Palez'e nazik davetinden ve ikramlarından dolayı teşekkür ediyorum. Kıymetli hazırına saygılarımı arz ediyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum.
Horasan Federasyonumuz Erzurum Konfederasyonu oluşturan güçlü federasyonlardan birisidir. Bu anlamda da ben başkanımızı da görmüşken beraber görev yapıyoruz Erzurum Konfederasyonu'nda. Kendisine de Horasan camiasına da teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım. Aramızda Mor Yayla Derneği Başkanı Ahmet Çelik abimiz de var. Bir ufak bir konuşma için mikrofonu verelim.
Çok kıymetli Ferhat Başkanım, çok kıymetli Erkon Başkanım, çok kıymetli hocalarım, çok kıymetli Hüseyin Başkanım. Ben öncelikle Ferhat Başkanıma bizi bu sabah burada ağırladığı için çok çok teşekkür ediyorum. Burada katkı sunanlara teşekkür ediyorum. Hepinize en kalbi duygularımı, saygılarımı sunuyorum. Şimdi Erzurum deyince ben bir başka oluyorum. İnanın başka oluyorum. Neden? Ya Erzurum'un ufağı büyüğü yok. Erzurum'u birisi duyduğu zaman oraya koşmalı. Davete de gerek yok. Ben bunu birçok yerde söyledim ama Fakat biz birbirimizi nedense biraz kıskanıyoruz. Yani bu kıskançlığı kaldıralım aradan. Şöyle birbirimizi bir kucaklayalım. Yüzümüzü de Erzurum'a çevirelim.
Bir toplantıda söyledim ki
Ergun Başkanım işte burada. Ergun Başkan'ın önceliğinde şöyle bir 50 otobüs Erzurum'a çıkartalım. En azından bir ses olsun yani bir ses gelmesi lazım.
50 otobüs bir şey değil. Ben onu 2016'da götürmüştüm.
Onun için de bu toplantılar çok önemli. Konuşacak çok şey var ama vaktinizi almak istemiyorum. Ben hepinize en kalbi saygılarımı sunuyorum.
Eyvallah.
Toplantımız hayırlara vesile olsun efendim. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz başkanım. Tepecik Erzurumlar Derneği Başkanı, aynı zamanda Büyükçekmece Meclis Üyesi Hasan Karataş Başkanımıza mikrofonu uzatalım.
Palezimizin kıymetli başkanı, Erkon Başkanım, kıymetli hocalarım, değerli Hazırun, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Bugün burada olmaktan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir ortam. Palez, yani Palandöken Ekonomi Zirvesi bence de başkanımızın ifade ettiği gibi çok önemli. Neden? Çünkü hani Davos diyoruz ya, bütün ülke başkanlarının katıldığı ve orada bir şeylerin konuşulduğu, ekonominin konuşulduğu. İnşallah Rabbim de Erzurum'a, Palandöken'de böyle güzel ekonomi zirveleriyle Erzurum'a değer katan, güzel projelerle katkıda bulunan, demin de başkanımızın aslında arzu ettiği güzel bir konu oldu. Göçü önlemek adına çok önemli olduğunu düşünüyorum. Önlemek adına da güzel projelere imza atmak adına hepinize teşekkür ediyorum. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz başkanım. Palezimizin kurucularından aynı zamanda belediye başkanı adayımız Hüseyin Karakaya abimiz de kısa bir konuşma için mikrofonu uzatıyor.
Kıymetli hocalarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dernek başkanlarım, federasyon, konfederasyon başkanlarım, değerli arkadaşlarım, hepinize saygılar sunuyorum. Ben konuşmayayım dedim, fazla vakti almayalım, sözü sahiplerine bırakalım dedim. Bir kurucu olarak da size bir selamlama konuşması verelim dedi. Teşekkür ediyorum. Şimdi tabii Erzurum, Palez, ekonomi, kıymetli hocalarımızı dinleyeceğiz. Gerçekten burada hocalarımızın derin bilgilerinden istifade edeceğiz. Ben hocam kültürel mirasta ekonomi dendiğinde kısa bir anım var. Müsaade ederseniz onu anlatmak isterim. Kültürel mirasımız. Biz çok kadim bir medeniyetten geliyoruz. Kadim bir medeniyetten geliyoruz. Ve bu kadim medeniyetin bizler şu anki temsilcileri ve geleceğe taşıyacak olan kişileriz.
Libya'da iş yaptığım bir dönemde oradan Tunus'a gidelim dedik. Tunus'ta Cerbe diye bir şehirde bizim ecdadımızın yaptığı bir cami var dediler. Adı da Mescid-i Türki, yani Türk Camisi. Onu görelim dediler. Cerbe'ye gittik. Cerbe güzel bir şehir, denizin kenarında harika bir yer Tunus'ta. Biz bu camiye gittik. Cuma vaktiydi. Biraz sonlarda kaldık, gerilerde kaldık. Gerçekten harika bir kültürel bizim orada atalarımızın mirası. Birçok yerlerde var ama oradaki anımı anlatıyorum. Camide namazı kıldık. Sonra hoca da çok güzel okuyordu. Dedim ki bu hocayı bir ziyaret edeyim. Gittim hocaya, tekabbelallah üstaz dedim, minne ve minküm. Bana şöyle bir baktı. Minneyn ente, nerelisin sen dedi. Ene min Türkiye, ente trak, naam üstaz, ene trak. Ehlen ve sehlen barekallahu fi cezekallahu hayran dedi. Allahu alem o zaman 100 yaşın üzerinde beli bükülmüş, zorla kafasını kaldırıp bana baktığında Türkiye'li ve Türk'üm dediğimde ehlen ve sehlen barekallahu fi cezekallahu hayran dedi, elime yapıştı. Elimi öpmeye çalışıyor. Adetimizde, örfümüzde büyüğe el öptürmek var mı? Hele bir hocaya. Ben onun elini öpmeye çalışıyorum. O benim derken ikimiz secdeye kadar gideceğiz neredeyse. Birden sinirlendi, celallendi. Bırak dedi. Bırak. Ömrümün ahirinde bir Osmanlı torununun elini öpme şerefini bana çok görme dedi. Sadece oraya, kültürel miras dediniz ya hocam sizi alalım. Sadece oraya bir cami yapıp bırakmamışız. Gönüllere de girmişiz. Kabul ettirmişiz. İz bırakmışız. Böyle bir geçmişten geliyoruz. Şimdi bizler de geleceğe bunu taşımak mecburiyetindeyiz. Kıymetli hocamın bu konuda derin bilgiler var. Ondan istifade edeceğiz. Biz de Palez olarak hedefimiz büyük. Hedefimiz Davos. O fikirle yola çıktık. Vatanımıza, milletimize, insanlara, insanlığa hizmet etmek üzere bir yola çıktık. Ben desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hocalarımızı keyifle, zevkle inşallah sessizce dinleyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Geleceği ne olacak? Para mı bizi hakimiyetin altına alacak? Yoksa gelecekte para diye bir unsur olacak mı? Bunların detaylarını hepsini bu alanda uzman olan Dursun Ali Yaz hocamızdan dinleyeceğiz. Buyurun hocam.
Ederim. Hepinize merhabalar. Sevgili Nazif Gürdoğan hocamı rahmetle, şükranla, minnetle anıyorum. 20 yıldır bana da kitabıma da çok şey katmıştı. Geçen hafta Engin hocamla ikimiz de ameliyat geçirdik. Sözümüzü tuttuk, buradayız çok şükür. Bir ciddi şey, ciddi yani ameliyatlar. Neyse.
Evet.
Paranın tarihini konuşuruz dedik biz ameliyat öncesi. Sonra işte aksilikler çıktı, böyle sağlık sorunları falan. Tabii burası paranın tarihini konuşulacak bir yer değil. Ortam olarak söylüyorum açıkçası. Bir de çok geciktik. Yani 11.30 oldu.
Evet.
Beklemiyorduk. Kahvaltı olduğunu da bilmiyordum. Ondan sonra açıkçası ben öyle kısa bir girizgah yaparım diye planladım başkanlarım konuşurken. Soru cevaplarınız, sorularınız olursa onun üzerinden devam edelim. Kıymetli hocama da vakit kalsın diye düşünüyorum. Yani sizin için de uygunsa eğer. Yoksa bu topraklarda işte 5000 yıldır yaklaşık fiziki para konuşuluyor. Hala çözemediğimiz <laughs> temel sorunlardan bir tanesi. Üç şey yoksa dilinize vurur. Yani bir ülkede, bir dernekte, bir ülkede, bir şirkette para konuşuluyorsa yoktur. Yok olan şey konuşulur. Bazen bir şeyin yokluğu varlığına delildir. Varlığı yokluğuna delildir. İşte bütün siyasi partilerde, ben siyasette siyasetçiyi de pek sevmem. Bugün çok siyasi şeye maruz kalıyorum. Elektriğe, radyasyona. Ondan sonra
Aynı kulvardayız.
siyasi partilerde mesela kadın kolları vardır, değil mi? Kadın kollarının varlığı siyasette kadının yokluğuna delildir. Mesela erkek kolları yok. Çünkü zaten erkek çok. Onun gibi. Mesela hocam bahsedecek, Amerika'da Kültür Bakanlığı yok. Amerika'da Kültür Bakanlığı'nın yokluğu kültürün varlığına delildir. Mesela işsiz kalan birisi, boşta kalan birisi Anglo-Sakson medeniyetinde yapacağı iş müzeciliktir. Eğer ben müze açacağım derseniz o gün bütün parayı, gerekli bütün parayı bulursunuz. Bizim parayla nakitte çok karıştırdığımız şeyler, paranın tarihi olsun, diğer şeyler olsun özellikle. Televizyonlarda falan çok konuşma yaptım. Yani bayağı video var YouTube'da, izleyebilirsiniz. Daha böyle sizin soru sormanıza daha kışkırtıcı cümleler kurmak istedim ki yani bir iki şey yoksa bilgi aktarımı olur. Ona Aristoteles tavuk medeniyeti der. Analiz yapabiliriz. Birbirimizin fikirlerini mayalayabiliriz. İşte bu kısa sürede mümkün olduğu kadar. Sesim mi duyulmuyor?
Biraz yaklaşırsanız.
Ha, tamam, tamam.
Tamam.
Tamam. Buraya döndürme. Ha, oraya döndür. Tamam. Tamam.
Neyse, çok şey kaçırmadınız şu ana kadar. <laughs> Aslı şimdi başlıyoruz sonra. En kısa ifadeyle şöyle söylemeye çalışayım. Türkiye ekonomisinin yıllık hacmi, yani işte burada bir kahvaltı ikram etti dostlar, Allah razı olsun. İşte belli bir cirosu var bunun. Yan dükkanım var, öbürünün var falan. Bir yıl içerisinde bütün fabrikaların, üretim tesislerinin toplam cirosuna değil de karının toplamı Türkiye'de 1 trilyon dolar. Genelde ciro zannediliyor da o da çok da kafanız karışmasın. Gayri safi milli hasıla diyoruz buna. Ama Türkiye'deki...
Çünkü gerçekten para demek, hayat demek, parasız hiçbir şey olmuyor. Üniversitede olmuyor, bilim de olmuyor. Ama hocamızın o anlattıklarından sonra şöyle bir izlenimim olmuştu. Imperial College London var Londra'da. Oraya gitmiştim. Ya inanın bir laboratuvar kurmuşlar. Arı gibi çalışıyor öğrenciler. Önlüklerini giymişler. Ve bu fabrika gibi atölyeyi kim kurmuş biliyor musunuz? Rolls Royce fabrikası, firması kurmuş. Ve diyor ki Rolls Royce, yani buradan çıkan çocukları da ben istihdam edeceğim diyor. Üniversiteyle öyle bir anlaşma yapmış. Demek ki öncelikle üniversite kurmak birinci, ama tabii ki işbirlikleri de çok çok önemli. İşte hocamızın dediği gibi hani belki bir milyon dolarlık belki bir yatırım yaparsın üniversite binasına ama belki 100 milyon dolar sana geri gelir. Mantıklı işbirlikleri ve Türkiye'de hiçbir şey olmayan bir şey gördüm ben o üniversitede. Imperial College London'da. Kütüphanesinde kariyer merkezi var. Yani bizim hiçbir kütüphanemizde böyle bir kariyer merkezi yok. Sağ olsun belediyelerimiz kuruyor böyle kariyer merkezlerini ama tabii ki Erzurum'umuz için de bu tip işbirliklerine çok büyük ihtiyaç var. Ben tabii kültürel mirasın acaba nasıl Erzurum'un marka değerini yükseltmekte kullanabiliriz? Biraz onu tartışmak istiyorum. Özellikle hocamızın dediği gibi tabii ki hastalığın öncelikle bir teşhisinin yapılması lazım. Değil mi? Doktora gidiyoruz, ne yapıyor? Bir sürü tahlil istiyor, röntgen istiyor, kan tahlili istiyor. Onlar hepsini birleştiriyor. Belki ileri tetkikler istiyor. Onu ne yapıyoruz? Belgeliyoruz, değil mi? Ve oradan tedaviye başlıyor. Yani dolayısıyla bizim bu envanterleme, belgeleme dediğimiz şeyi de yapmamız lazım. Yani Erzurum'umuzun mesela taşınabilir kültür varlıkları, taşınmaz kültür varlıkları ve bir de biliyorsunuz kültürel miras deyince üçüncü bir öge var. O da çok çok önemli.
Hocam gel buradan gelin siz buyurun.
Somut olmayan kültürel miras.
Geldim.
Acaba bu somut olmayan kültürel mirasımız ne? Yani elle tutulur, gözle görülen bir şey değil ama gelenekler, görenekler, folklorumuz, Müziğimiz, yani bunlar bizim bildiğiniz gibi kültürel mirasımız. Çok çok önemli. Bir de doğal güzelliklerimiz var. Yani Erzurum'da bu bakımdan çok çok şanslı. Narman Şelalesi, Narman Peribacaları, Tortum Şelalesi, Yedi Göller gibi inanılmaz güzellikleri var. Ve maalesef şunu söyleyeyim kıymetli katılımcılarımız, misafirlerimiz, UNESCO Dünya Kültürel Miras Listesi var. Biliyorsunuz bütün dünyada insanlar nereye geliyor? Önce o kültürel miras listesindeki olan eserleri görüyor. Mesela Japonlar. Ben Japonya'da da bulundum. Yani Japonlar nereye gider? Kapadokya'ya gider. İkincisi Safranbolu'ya gider. Çünkü neden? Özgün halini korumuştur. Bursa'ya gider. Endonezya, Malezya ve Koreliler özellikle. Buraları Avrupalılar daha çok biliyorsunuz Antalya ve Side ve Aydın.